Hocam sizin sunucudaki ses
Merhaba millet. Uzun uzun bayağı uzun bir süre ardından gerçekten 2 hafta oldu arkadaşlar. Yayın en son yayını açalı. Neyse kaldığımız yerden devam edebileceğiz. Çünkü bugün 2 GB beleş internet çıktı. Ben de bunu kullanmalıyım diye düşündüm.
<laughs> yayının devam etme sebebine bak. Türk Telekom internet verdi.
<laughs> Türk Telekom ilk defa bir boka yaradı. O yüzden arkadaşlar <laughs> yayın açmalıyız. Neyse bakın arkadaşlar gördüğünüz üzere bu sefer yayınımız 480p. Geçen sefer gözünüzü kanattığım için özür dilerim. Böyle bir saçmalığı bir daha tekrarlamayacağımdan emin olabilirsiniz. <laughs> Öncelikle onu belirtmek istiyorum.
Şimdi daha az kanayacak.
Ustam internet paketimi aldım. O internet paketim zaten var da. Bu sefer yayınım önceki kadar uzun olmayacak. Zaten önceki yayın mental çöküntü yaşadım sonunda doğru. O yüzden zaten <laughs> kısa olacak yani. 1,5 saati zorlayacağız. Türk Yoshi Discord sunucusundan Minecraft gelebilecek misin yazıyor. Ben canlı yayın... Neyse arkadaşlar 31 <laughs> Şimdi yayını gülmekten yapamayacağım. Aleykümselam bu arada. Aga yani ikisine eşit zaman ayırabilirsin. Ben Osman yayını izleme gel benim yayına gel diye bir şey demedim ya. Fatih abiciğim hoş geldin. Abi deden mi oynuyor? Oynayabiliriz onu. Güzel, mantıklı bir tespit.
Yan hesaptan birini, öteki hesabından birini, ana hesapta birini izleyebilirsin bence.
Geçen yayını en son bununla bitirmiştik. Bununla başlayacağız. İlk kendim istediğimden oynayacağım. Sonra Dead and Me, Raft Wars oynarız. Onlar güzel. Mario 31 0 0 8. Evet, Mario 31 0 0 şey hi hi ha 2 yapacağız bu bölümde. Çok heyecanlıyım o yüzden. Neyse şimdi. Hocam bunun ne olduğunu herhalde anladınız. Dur ben bunun sesini niye ayarlayamıyorum ya?
Celo demiş ki grafikler mükemmel, RTX mi kullanıyorsun demiş.
Tabii oğlum ben RTX 4090 kullanıyorum. Ama bilgisayarda Intel Xe yazıyor. O hatalı herhalde. Yani bana güvenmelisin.
Bu arada RTX 4090 63.000 TL'ye satılıyor. Hani anakart üzerinde RAM işlemci yok. Ekran kartın üzerine yerleştirmiş hocamız. Anakartsız oynuyor şu anda.
İşte ben böyle bir koca yürekliyim. Arkadaşlar koşma tuşunu unuttum, yardım edin. Böyle bir rezillik olabilir mi acaba? Koşamıyormuşuz yani de. Yoshi'yi bırakmak için X'e basıyorum.
Master 3 Sensei bu konuyla ilgili bir yorumu var. Koşmayan hali bile hızlı, bence koşma yok diye biliyormuş.
Thumbnail'larından sonra biraz daha yüksek kalitede. Lan Yoshi nasıl gitti ya? Acayip saçma kaçırdım Yoshi'yi.
Fatih Bey demiş ki Yoshi dilini neyle çıkarıyor? Aş veya koşma işte bu değil mi diyor.
Aga boşluğa basıyorum koşmuyor ama Yoshi'nin dili çıkıyor yani. Öyle bir durum var. Hocam sizce nasıl bu Flash oyunu ama bence Super Mario World'u bayağı güzel aktarmışlar.
Aynen.
Ah, ateş ediyoruz koşamıyoruz ama öyle bir saçma durum var ya. Gerçi birinci oyunda da koşma yoktu o yüzden sorgulayamıyorum. Ya nasıl ya? Lan alıp küçüldüm. Efsaneymiş. Mükemmel bence.
Zaten şu anda böyle çok da koşmaya gerektirebilecek bir aktivite yok ki.
Evet.
Bence çok haklı bir ölüm oldu. Merhaba Furkan.
Bir de başlık dikkatimi çekti. Çocukluğumuza son gaz yardırıyoruz diye de. <laughs> Şu an izleyen 6 kişinin 5'i 18 yaş altı.
Evet, çok güzel bir, pek güzel bir başlık olmadı. Aklıma gelmedi daha nasıl yapacağım. Lan burada biz bizeyiz. Bir şey olmaz.
18 yaş üstü bir Fatih var. Başka da kimse yok. Ha bir de ben varım.
Yo, ben varım.
Onu kendimi <laughs> unuttum. Kendimi unuttum.
Aslında 17 yaşındasınız. Çıkın çabuk yayından.
Oyunda harbi.
Lan nasıl? <laughs> Ya oynamayacağım ya. Oynamayacağım ya.
YouTuber'lar psikoloji bozuyor. 19 yaşındaki genç 18 yaş altı kardeşlerimizin zihnini bulandırıyor. İşte o görüntülerdeki karelerden çocuklarınızı bu adamdan uzak tutun diyor Furkan. Ben demiyorum.
Nerede boş haber orada şov var.
<laughs>
Ne kadar zor olabilir ya şunu yapmak. Basılı tutabiliyormuşum. Oha! Hocam iyiymiş. Cellat gibi kafamı uçurdu. Ne kadar zorlayıcı bir Podobo kısmıydı. Oh my god. İşte tam bir Super Mario World boss'u. Yapacağın işi Enes Batur katır kutur çatır çutur. Bir ölüm oyunu daha Mario. Mağarayı tamamlayalım sonra devam etmemize... Gerçi game over diyelim arkadaşlar, önemi yok artık. Neyse tamam, level editörüne girebiliriz. Efsane bir bölüm yapayım, ondan sonra dedenmeyi geçeyim.
Gerçi Türkiye'de yağdığınıza göre zaten mental çöküntü desiniz değektir.
Yaşa düzeltmesini yaptığın güzel oldu.
Hocam sizin videoyu alıp kendi kanalımda katıl özeli atmayı düşünüyorum.
Ben de sizin videonuzu editleyerek kendi kanalıma atmalıyım bence.
<laughs>
Bence bakın efsane. Şimdi su altı bölümünü seçeceğim ama su olmayacak. Ah, çok üzüldüm şu an bunun işe yaramamasına. O yüzden 1000 yapacağım.
Bunu duyduğuma üzüldüm. Hocam suyun içine su koysanız.
Hocam zaten şu an su yok. Suyun içine <laughs> su koymalıyız değil mi?
Fatih otomatik su oluyor ki demiş.
Hocam bu suyu koymak kadar zahmetli bir şey görmedim ben hayatımda. Şeyin altına deniz, suyun altına tank koyalım öncelikle.
Suyun altına daha da koyalım aynen. Tankın üstüne de tank koyalım.
<laughs> Valla ben editlemeye üşendiğim için yayın açıyorum. Bu arada yeni gelenlere söyleyeyim. Bölüm yapıyoruz. Super Mario Flash 2'yi oynadık bölümlerinin birkaç tanesini. Şu an kendimiz bölüm yapıyoruz. Tabii ki kafamıza göre saçma sapan bölüm yapacağız. Çünkü bununla mı uğraşacağız şimdi? Şu anlık bir durum yani.
O yüzden aklınızdaki bütün salak saçma fikirlere ihtiyacımız var.
Podo, aynen Podo mu koy?
Babam
Aslında var ya, adam akıllı fikirler geliyor aklıma ama Tiles'ı düzeltmiş.
suyun içinde bulut demiş Fatih Bey.
Bulut.
Mario Maker'da yapsan en popüler bire girermiş bu yaptıklarımız.
<laughs> Super Mario Maker World Engine'de yaparsanız arkadaşlar garantili.
Biz lav koymuştuk değil mi? Evet. Onlar suyla birleşip şey olsun.
Koyduk tabii.
Obsidyen olsun, oradan da Nether'a geçelim.
Ben sadist fikirlerine başvurmamıştım Fatih abicim. Saçma bir fikrim varsa <laughs> söyleyebilirsin demiştim. Tabii ki en güzel güçlendirici burada tüy güçlendiricisi olurdu bence.
Havaya çalı koy demiş Light Ak.
Pardon, olmadı.
Sonra neye benzedi? Super Mario Bros. Eksi dünyalar. <laughs> Cennet portalı oldu diyor ya. Bir şey söyleyeceğim. O mavi kapılar şeyle açılıyor. P tuşuyla açılıyor biliyorsun değil mi? Normal kapı değil onlar.
Evet, ben görünmesin diye öyle yaptım ama bakalım nasıl olacak. Tamam kardeşim, yaparız.
Tam Mario 31 sıcı sıcıya uygun devam bir bölümü demiş.
Bunu ustalıkla yapıyorum şu an yaptığım şeyi. De sıkıntı yok.
Abi yayından sonra aynısını World Engine'de yapacağım.
Tamam.
Adını da Master 48'in muhteşem dünyası koyacağım demiş Master Sensei. Dünyanın en komik bölümü. <laughs> O nasıl C bildiğin ters L olmuş diyor falan.
Efsane. Gel nasıl çizeyim C? O zaman söyle yapayım. Onun yerine bunu yaptım. Bence Bowser'la eşdeğer bir şey oldu. Bir de Switch Palace. Evet, efsane.
Bazıları da biraz geçmiş ama neyse.
Masterpiece değil mi? İşte bu kadar ya. Aynen öyle. Ya ben böyle yaptım bu.
Kaplumbağa deden.
Ha, şurayı kaldırmadım.
Kaplumbağa deden.
Bu sefer aklım kafam basmadı. Efsane. Evet, bence de. Çok haklısınız hocam. Bu noktada işte size hak vermekteyim. Muncher döşeyelim biraz da.
Değil mi? Bence de.
Son olarak bulut yok galiba bu arada. Bulutu görürseniz haber verin.
Havada bulut Bowser'ı unut.
Of işte benim efsanevi isimlerim. Şu an mükemmel oluyor.
Fareyi hareket ettirirken Bowser'la Megabu arasında değişip duruyor.
Evet. <laughs> Öyle bir şey oluyor nedense. Tamam, bitti. Bölümümüz bitti artık. Ayarlara gelebiliriz. İki kullanmadık. Gerek yok. Şu an mükemmel zaten bölüm. Abartmaya gerek yok. Textbox info. 31 sıcı 2 cildiriyorum. Hatta aynen sonuna şey yazalım. Cildiriyorum yazalım.
<laughs> 14. Güzel gibiydi.
Efsane hocam. Mükemmel bir müzik. Hocam oldu bölümümüz. Arkadaşlar kod burada. Arkadaşlar deniyoruz. Hocam niye buradan başladı? Ben de diyorum ne oldu? Oo işte bu gaming.
Gayet.
Hatamı telafi ediyorum.
<laughs>
Bu şakşakçılardan yani clapping çaklardan koyalım.
Hocam milletin psikolojisini bozmuşsunuz. Tebrik ederim.
Tabii oğlum. Sesi de fullledim.
Abi. Hocam siz o sudan sürekli zaten sıçrayacağınız için yıldızın bir önemi kalmıyor.
Bobum Bey haklıymış. O yüzden ünlem var.
<laughs> Ne dedim ben ya?
Play. Ya yine aynı. Hayır. Oyunun bölümün müziği de aynı olduğu için ölüp ölmediğimi anlayamıyorum.
E tamam.
Ya bir bölüm oynayacağız. Onu oynattırmıyor ya. Böyle bir şeyim var. Ya nasıl <laughs> olabilir böyle bir şey? Nerede lan bu blok? Ya git gidilmiyor vallahi, ben oradan gitmeyeceğim. Ne oluyor şu an ben de bilmiyorum. Oğlum Flash oyunu mu Minecraft? Minecraft oynayın diyorsun.
En başa attı ya. Nana'nın kaşları kara. Biliyorsunuz bölüm yapmak bayağı bir uğraş istiyor. O yüzden bölüme dikkat etmem gerekiyordu. O yüzden yani yoksa. Ya basıyorum her şeye daha ne?
Master 3 Sensei Rage geçiriyor.
O zaman diğer oyunlara speedrun. Ekran büyük Allah'ım şükür. Gözüm kör oluyordu az evvelden beri. İşte herkes için uygun bir oyun oynayın. Let's go. Oyun acayip hızlı. Hiçbir zaman bu kadar hızlı oynamadım ben bu oyunu. Ulan ibne al.
Çocuk parkında tüp bulunur bence de.
Oha bir de atlayabiliyoruz. Aa! Bunda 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 bunda.
<laughs> Muda muda muda. Ortaokulda bilişim teknolojileri dersinde hoca bizi sağladı zaman bilgisayarda açıp bunları oynuyorduk ya. Windows XP işletim sistemindeyken.
Adam haklı aga. Windows XP işletim sistemindeyken mi? O nasıl bir bilgisayar ister?
Valla bilmiyorum, çok eski modelde de sistemi hatırlamıyorum.
Ha ben buradan sonrasını yapamıyordum ya. Rage'i nasıl kullanıyoruz lan? Bu arada arkadaşları şeyin önüne ha işte otobüsün önüne atabiliyoruz biliyorsun tam. O hocam basketbol. Sizi top gibi sektiririm kardeşim ben.
Şey sağa sola fırlatıyor ya.
İpi sürüyorum. Çok iyi. Devam. Belki de burada ben devam edememiştim. Bir yerde devam edememiştim. Onu iyi hatırlıyorum da. Güzelmiş. Efsane. Kardeşim burada şey sürülecek yer mi? Aptal.
Bence o yüzden döverek öldürmeliyiz.
Evet bunun burada ne işi var? Lan ne alaka?
Baba ninjalı ninjalı ha.
Ninjalar benim işimden geçiyor hocam.
<laughs> Fatih diyor ki Metehan yeter artık, bir oyunu da iyi oyna diyor. Diyor ki bir insan bu kadar mı çok kolsuz olur diyor.
Canımın yarısından fazlası gitti şu salaklara. CS gel o zaman kolsuz. Hayda. Selamünaleyküm hocam. Lan silah. Ben silahla dalıyor muyum hiç? Bak. Adama bak ya.
Yani bence haksızlık. Tüpe tüp fırlatması lazım.
Öyle umuyorum en azından. Ben bunu yenemeyeceğim yalnız.
Ya son boss buymuş evet. Adam arabanın içinden geçiyor ya.
Hayır. What the fuck? Adam özel hamle yaptı resmen. Aga yapacak bir şey yok yani o saatten sonra. Bence iyi oynadıydım da. Let's go guys.
Bilgisayardan telefona geçtim. O yüzden şey olabilir. Bu arada ne hikmetse gidip bir telefona 10.000 lira veriyorum ve mikrofonu bok gibi çıkıyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Öyle ilginç.
Normal video kaydedince çok boğuk bir sesim geliyor.
Aga be o çok kötü bu arada ya. Yabadabadu. Let's go. Oyun niye kasıyor lan? İnternette oynarken bile kasmayan oyun bilgisayarda kasıyor. Anasını satayım böyle şey. <laughs> Quality gameplay. Sniper mahvetti. Oy. Oyunun o ses efektleri güzelmiş. Hocam dur bir. Erken zıpladım evet. Lan 3 kere zıplayabiliyorsun aptal. Niye zıpla? Minigun geldi adama. En iyi silahlardan biri. Aa! Lan minigun'un bitsin artık. Evet. <laughs> Çok güzel aldı adama.
Hayırlı ol.
Ben bunu yenemem artık. What the? <laughs> O nasıl bir ölümdü?
Jet çantası boşa gitti.
Efsaneymiş hocam. Bayağı güzel AI. Oha.
Hocam 2010 yapay zekası ne bekliyorsunuz ki?
Amanın. Bakalım nasıl bir şey çıkacak lan ortaya. İlginç. Adam wow. Adam da öldü. Ya adam double team oldu.
Varmış evet.
İki tane görünmez adam var. Lan. Ya yeter artık ya.
Cildirmek, exploded cildirmek. Bu sniper'ı çok seviyorum ya.
Bu isim bize şans getirdi. Bununla oynayalım. Artık şans getirmiyormuş. Ha öldüm ya. Kendimi öldürdüm. Böyle bir şey olamaz. Bir de düzgün atsam çok güzel olacak ama. <laughs> Ya kendim gerizekalılığım ya.
Geri zekalılar.
Olayı yenemiyoruz. Böyle saçma bir şey olabilir mi? Adam zaten intihar ediyor. Evet açıldı. Dinamit oynayalım bir de.
Bence de. Bombacı mülayim.
<laughs> Bu ne kadar saçma. Bir tek biz bomba atabiliyoruz hocam. Adam silah sıkabiliyor.
Şu an oyun o kadar hızlı ki aynı zamanda sohbet okuyabiliyorum. Yes. Easy AI bir de. Evet, güzel oyundu. Süperdi. Yeter bence.
Küçükken internet tarayıcısına işte oyunlar yazıp karşıma çıkan oyunları oynuyordum.
Aa, çok iyi.
Öyle ki mantık aynı.
Pelikana çarpmayacağız mı?
Hocam içinizde de 3 tane yolcu var. Karşınıza engel çıkıyor. O engellere dokunmadan karşıdan karşıya geçmeniz lazım.
Ha.
Hiçbir yolcuyu kaybetmeden. Ama 3 tane hakkınız var.
Birini kaybettim bile.
Bir tanesi gitti zaten. Neyse, canınız sağ olsun.
Ama kanattan da gideceğini düşünmüyordum.
3
Oha. Tamam, öğreniyorum. Öğreniyordum.
Bu internet tarayıcısında daha çeşitli, daha güzel şeyler de var. Mesela raylar falan düşüyor. Bölüm sonu canavarları falan var. Suyun altından gidebiliyorsun. Oksijeni yetirmeye çalışıyorsun. O çok güzel mesela.
Ya kanadına çarpıyor ya. Yok artık. Amanın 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 amanın.
Rica ederim.
Bu ne? Oynamıyorum. Ki yazdım, bu çıktı yani. Oradan hasarsız geçemeyeceğim ben o yüzden. Yardır ananı. Abi ben yine kaybettim ki. Ben başlayacağım böyle şey. <laughs>
Bunu da az oynamadım ha. Bunu da biliyorum.
Watch out for this. Headshot.
Headshot.
Watch out for this. See you later.
Minecraft su sesi mi lan o düşme sesi?
<laughs> Değil mi?
Hayda, tek attı lan bebe. Ulan üçkağıtçı ibine.
You enjoy.
Al. Geliyor. Çok güzel attım ama. Ya tek şeyde öleceğim. Bak beni öldürme şimdi.
Nice shot.
Bum.
See you later.
W.
Bombadan ziyade ben roket alırdım. Bombayı çok kullanmazdım. Çukurluk bir bölüm olur. Ben o sırf oraya için alırdım. Yoksa hayatta almam ben el bombası.
Oyun hiçbir şey satın almadan mı? Ya sanki bitireceğim ha.
Joy.
Swords and Sandals'ı da kimse önermedi. Niye böyle yapıyorsunuz anlamadım.
Hope you enjoy. Sleeping with the fish.
Ne yapıyoruz? Yine geliştirebiliyoruz ama no.
Hocam gücü ayarlayabiliyorsunuz.
Evet, efsane oldu. Bu sefer oynayamıyoruz. Oy!
Hipopotam her şeyi bozuyor.
Hipopotamdan yararlanınca böyle bir şey yaşanmadı arkadaşlar.
Hope you enjoy. Bullseye. Ow, ow.
Öldük. Allah rahmet eylesin.
Bye-bye.
O da güzel.
For this. Take this.
Hipopotam yaptı azizliğini. Abi saçın yok. Neyi tarıyorsun?
Take this.
Sağ olun hocam. 31 sıcı.
Hihihiha. Fatih abi bir tek sen mi kaldın yayında şimdi? <laughs> Sana özel yayın abi.
Joy. Nice shot.
Oba!
Headshot.
O adamların komşuları. Dövelim. <laughs>
Fishes.
Combat oynayalım ama ya. Bu tür oyunları ben anlamış değilim. Furkan, Minecraft, Flash oyunu değil.
Headshot.
Hoppa, ölmese bile ölecekti. İki kere sekti bile. Submit score sanki submitleyecek gerçekten, neyse. Gerçi bu Duck Life uzun sürecek şimdi biraz da. Böyle göstermelik açacağım size. Abi Red Dead Redemption 2 ya benim aklımdan o geçiyordu aslında var ya ama işte birini seç diyor. Renkleri böyle yani renklerden anlayacağımız şey şu. Bu daha güçlü. Yazıyor zaten. Atletik, bu daha hızlı koşuyor. Bu uçuyor, yüzüyor. Şimdi bunu hangisi en iyi tip türde hatırlamıyorum. Hangisini seçelim? Herkes uçan istedi. Aa, ilginç. Şimdi bunu dünya şampiyonu yapmamız lazım. Geliştikçe Advanced ve Professional'a gideceğiz ama şu an amatörüz. Koşmamız kötüdür büyük ihtimalle. O yüzden koşalım. Böyle bir oyun bu. Kendinizi böyle eğitiyorsunuz. Sonra turnuvaya giriyorsunuz. Kazanmaya çalışıyorsunuz. Advanced'e geldiğinizde artık kuşunuz biraz mor oluyor. Mesela biz mor seçtiğimiz için. Profesyonel olduğunda da artık erginleşmiş oluyor. Bence güzel yürüdük. 5. seviye olduk. Vay. Şimdi bir de tırmanalım. Çok eğlenceli değil mi izlemesi? Aha, 15. seviye olmuşuz maşallah. Evet. Böyle bir saçma hata nasıl yaptım? Biraz uçma deneyelim. Ama eben yani. Normalde bu kadar hızlı başlamıyoruz. Bu ördeğimiz bayağı hızlı uçtuğu için o kendiliğinden. O yüzden bayağı hızlı başlıyoruz. Normalde bu kadar hızlı gelmiyor engeller. Evet, öldük. Allah rahmet eylesin. Hak kazanmaya çalışalım. Evet, bizim ördek biraz yavaş. Uçuşu nasıl ama görüyor musunuz? Bir kere girdik bir de yani. O kadar da uçtuğumuzu düşünmüyorum. Güzel. Tamam, bundan geçtik. Qualifiers Race 2. Uçuş. Tamam, bunu zaten tokatlayıp geçeriz. Çok kolay. Sonra hepsini birleştiriyor. Ben tırmanmayı seçebilirdim. Bu yürüme böyle işte. Belki de yürüme seçmek mantıklı arkadaşlar. Çünkü yürüme etkinlikleri akıl kârı değil. Hayatta kalırsanız öyle hızlanıyorsunuz. Tamam, yeter lan. Diskalifiye olacak. <laughs> Diskalifiye oldu bu aslında. Oha, 3 tane mi var bunda da? Evet, geri kaldık yine yürümede. Oha bu arada. Evet, çok güzel geçtik <laughs> arkadaşlar. İyi bari. Ama yenemeyeceğiz ki. Cildireceğim. 4. olduk. Tamam işte oyun böyle. Bunu daha fazla uzatmanın anlamı yok.
Bye, have a great time.
Ben hep şuraya çıkılabiliyor sanıyordum küçükken. Çıkılabiliyormuş zaten. Unutmuşum o zaman. <laughs> O da güzel. Şimdi düşman yağmuru olacak. Lan niye vurmuyor? Evet başladık. Aşağı atınca geri geliyor ki. İşte bu GG. Skor 600 mü? Password. Bunun şifresi neydi? Yazayım mı buraya şifreyi? Ultimate Flash Sonic. Aynen öyle bu arada. Kimle oynuyoruz aga? Fatih abi ve Master Sensei'yi oy verin lütfen. İşin içinden çıkalım. 2 Tails oldu. 1 Sonic. Tails'la gidiyoruz. 3 Tails oldu aga. Normalde bu bölüm Sonic Advance'ten arkadaşlar. Ve bölümün müziği bu değil. Aynen Sonic 3'ten. Angel Island Zone Act 2 bu. Neyse şimdi adam akıllı oynayacağız. Az önce speedrun yaptım. Güzelmiş. Efsane.
Ama bölüm müziği çok ikonik oldu bu oyun sayesinde. Biz uçabiliyoruz aslında. Bunu niye kullanıyorsam? Buna dair bir videom var aslında kanalımda. Açacağım ama onu başka bir zaman açacağım artık ya. Onu İzmir'de açacağım. No hit geçeriz aga. Bu arada. Bu bölümü ben sevmiyorum. Bundan başka da bölüm yok ama işte sevmiyorum yani. Normalde bunun ölmesi lazım ondan işte ama olmuyor. Uçsak ya la biz. Ne uğraşıyoruz bununla? Dın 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 dın. Da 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 da. O nasıl oldu? Yay. Abi gidemediğimiz yer niye yapıyorlar ya? Lan! Oyunu bozduk arkadaşlar, tebrik. Abi ya yok artık ya. Böyle bir saçma bir şey. Arkadaşlar softlock yani, ölmezsek şu an hiçbir şey yapamayacağız. Ölemiyoruz. Arkadaşlar izlediğiniz için sağ olun. <laughs> Ölemiyoruz. Yapacak bir şey yok. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yayına katılan, katkıda bulunan, beni yalnız bırakmadığınız için sağ olun. Eğlendim ben de çünkü. Bu oyunu hatırlıyorsunuzdur herhalde. Göstereyim. Onunla birlikte de bitirelim. Oynamayacağım. Göstereceğim sadece.
Eğlendiğinizi umarım. Aynen. Teşekkür ederim.
Güya 1,5 saat olacak yayın, kesin 2,5 saat oldu yine.
Bu tür yayınların devamını istiyorsanız bana internet paketi desteğinde bulunabilirsiniz. Tekrar bunun bilgisini <laughs> yapıyorum çünkü
bilmiyorum şu an paketimin ne oldu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yayın bu kadardı. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.